İdil. İdil. Neredesin? Aa, uyuyormuş burada İdil. Ay ses yapmayayım da. Gideyim bari, uyusun İdil. Görüşürüz. Uyu sen. Çok oldu ya. Bu İdil hala uyuyor mu? Bakayım. Bu ne? Bu örümcek adam bu. Örümcek adam. Sen ne yapıyorsun burada İdil'in yatağında ya?
Ya.
Ay örümcek adam ya. İdil ne yaptın sen? Hani İdil? Ay örümcek adam uyur gezer olmuş. Uyuyor.
Benim oyuncaklarım.
Ay, uyur gezer olmuş örümcek adam.
Anneciğim o benim.
Ay İdil uyuyordun, örümcek adam olmuşsun. Bir de uyur gezer olmuşsun. Bakayım gözün açık mı? Bunun gözü açık. <laughs> İdil hani uyur gezerdin sen? Ya elini gözüne sokma. Bir dakika bir dakika. Sen örümcek adam değil misin? Sen örümcek adam değil misin? Beni mi kandırdın? Bu maske mi yoksa ya? Çıkar bakayım maskeni. Ya İdil örümcek adam maskesi takarak uyumuş. Beni kandırıyor ya.
Ben kediyim de.
Çıkart da. Dur saçına takıldı maske. Dur dur.
Anne benim oyuncaklarım da bana yok oldu.
Heh. Ay al oyuncaklarını, yedik sanki. Heh. Al. Bu suluk senin mi? Bu benim olsun bari. Pis gıcık. Nereye gidiyorsun? Niye kapıyı kapattın İdil? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ben gitmeyecek miyim bu odadan? Niye kapıyı kilitledin? Gidelim hadi. Hadi çıkayım ben. Hadi ben çıkayım hadi. Ne oluyor ya? Ne oldu? Beni mi kilitledin bu odaya şimdi? Ya ben gideceğim bu odadan.
Hayır.
İyi oyuncaklarınla oynayayım o zaman. Kurbağa, kurbağa nasılsın? İdil de yok zaten, biz oynayalım tamam mı?
O zaman bana kapıyı açıyorum.
Açıyor musun? Açıldı. Hadi gel sen de bizimle oyna İdil.
Ben kurban senin içine. Şimdi kadar.
Kurbağa, kurbağa neredesin? <gasps> Bu ne ya? Bu örümcek adam maskesi takan bir kurbağa olmuş. İdil, İdil nereye gittin? Bak. İdil neredesin? Örümcek adam olmuş kurbağa. Sen nereye gittin? Ya bu ne değişik bir şey ya. Her önüne gelen maskeyi takıp örümcek adam oluyor ya. Çıkar şundan maskeyi. Korktun mu? Korkma tamam mı?
Anneciğim.
Şaka yapmış sana. <laughs> Kurbağa sen bizi mi kandırdın ya? Ya kurbağa ya.
O zaman Ben onu
Bizi kandırmış. İdil ya. Ne yapsak kurbağaya bir ceza verelim.
hani ben
Ne yapacaksın? Ay atacak mısın kurbağayı? Neden? Cezam bu mu? Arabada düştü. Ay İdil ne yaptın kurbağaya? Niye oraya attın? Hadi getir bana, getir, tamam ben onun cezasını bulacağım. Gel gel. Gel gel, ben sana bir sürpriz yumurta hazırladım. Onu vereyim mi? Hadi kurbağayı koy yerine de.
hapiste
Ha, hapse koymuş kurbağayı. Aa.
sen benim.
Tamam senin zaten. Koy yastığını geri. Yerine koy. Bak yastığını yere attın.
Sen burası
İdil kurbağaya ceza olarak hapse atmış. <laughs>
sen
Peki sürpriz yumurtayı ben kime vereyim?
bana.
İdil sana mı vereyim? Yastığını yerine koy anneciğim. Bak yerde yastık var. Olmaz. Koy anneciğim. Heh.
Sen hapiste yapamam.
Tam hapis ettik onu. Hı. Şimdi bak benim şurada pembe bir yumurtam var. Onu getir bakalım, içinde sürpriz var. Getir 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 buraya. Getir şöyle aç bakalım.
Ben kalmıştım içine.
Sürpriz. <laughs> Ben koydum.
Özür dilerim ben
Özür mü diliyorsun? Kimden özür diledin? Kurbağadan mı?
çıkartayım.
Cezası bitti mi kurbağanın? Hadi, hadi gel kurbağa, bak burada oyuncaklar var.
Ben
Biz bunlarla oynayacağız.
senden tamam mı?
Sen de oyna. Bir daha da örümcek adam maskesi takma.
Tamam.
Tamam mı kurbağacık? Arkadaşlar günaydın.
Nerede?
Nasılsınız?
Ben yeni uyandım. Ben annenin yanında elini seslemiştim.
Evet. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Şimdi biz İdil'le uyandık. Bir de sürpriz yumurta oyunu oynayalım dedik.
Bakın benim oyuncaklarıma.
İdil'in yeni oyuncakları bakın çok tatlı.
Bakın bebeğim de var benim.
Ay bebeğini yesinler bakayım. Ay ne tatlı bir kız.
Bak yatakında var.
Yatağı da var.
Bak yastık var.
Bakayım. Çok güzel pembe. Hangi renkti?
Yastık. Var.
Yastık mor mu? Bakayım, gel bakayım. Sen moru da mı öğrendin anneciğim? Bakalım aynası var.
Anne hangi anne?
Mavi.
Mavi.
Evet. Bir de bakayım neyi var?
Kalbi de yap.
Kalpli dolap çekmecesi var. Hangi renk?
Anne bakın arkadaşlar.
Düştü. Şunu da yatıralım buraya. Hı.
Ayakkabısına bakın.
Bakayım.
Ay Allah'ım, ayakkabıları ne tatlı.
Anne, anne bası.
Hı, bakayım.
Ey bakın bu yapıyor.
Tamam, onu yatır sen, uyu kız, uyu kızım.
Bak
Şimdi şöyle dizelim.
bak
Hı.
bu
Oturabiliyor ve yatabiliyor. Çok güzelmiş. Kim aldı bunları sana?
babam.
Çok beğendim anneciğim. Sen de beğendin mi?
Tamam. Hı hı.
Tamam.
Bak onun yanması bu.
Lambası da varmış. Wow, süper. Hadi yatır artık kızı. Ben İdil'e arkadaşlar şimdi bir sürpriz yumurta hazırlayacağım. O görmeden şöyle hazırlayacağım. İdil görmesin. Bakayım. Hı, bakmıyor zaten. Evet arkadaşlar, şöyle elimde kalsın. Ben birazcık uyuyayım. Ay. İdil gel anneciğim. İdil'im. İdil'cim. Gel. Gel maskeni çıkart kızım. Aa, ya da şey yapalım, gel. Getir onu.
Ben sana yatağına bebek koy.
Evet. Getir onu da anneciğim. Şimdi şuraya koyalım. Sen şimdi maskesiz gel. De ki ne oldu anne de. Ben de benim elimden almışlar diyeyim. Ver bebeği. Benim elimden sürpriz yumurtayı almışlar diyeyim. Tamam mı? Hadi git, ben seni çağıracağım.
Ben bunu
Tamam. Git, ben seni çağıracağım. Bu benim bende kalsın. Sen de gel, tamam mı? Maskeni takıyorsun. Gidiyorsun, örümcek adam olarak geliyorsun. <laughs> Hadi git bakalım. Seni çağıracağım, gel tamam mı? Git aşkım. Örümcek adam, örümcek adam. Ah gel örümcek adam gel. Benim sürpriz yumurtamı gördün mü?
Hayır.
Emin misin? Doğru söylersen içindekinden sana da vereceğim.
Tamam.
Gördün mü?
Gördüm.
Nerede? Nerede? Ah.
Orada bir sürpriz yumurta görüyor.
Hani nerede? Aa, bu ne ya? Bunu kim koydu buraya?
Bak.
Sen mi? Örümcek adam, ben de seni kandırdım. İçi boştu. <laughs>
Tamam anne.
<laughs> Hadi git sen git. <gasps> Örümcek adam. Sen İdil'mişsin ya. Beni mi kandırdın? Al topla oyuncaklarını. <gasps> Arkadaşlar örümcek adam diye İdil'miş, beni kandırmış da ben sürpriz yumurtanın içine bir şey koymamıştım ki İdil. Niye çaldın benden? Aşkım ben zaten içine sürpriz koyup sana verecektim ya.
Anneciğim.